İstanbul trafiği akıllanıyor. Evet, başlık bu. İstanbul Ulaşım, İstanbul Hareket Halinde isimli projeyle e, trafiğe nefes aldırmayı hedefliyor. Ve bu projeyle İstanbulluların yolculuk alışkanlıklarının haritası çıkarılacak. on dört milyon dolayında bir nüfusun yaşadığı kentten söz ediyoruz. Böylece trafik tıkanıklıkları önceden tahmin edilebilecek, öngörülebilecek. İşte bu önemli projenin ayrıntılarını öğreneceğiz. İstanbul Ulaşım Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Ömer Yıldız anlatacak bizlere. Ömer Yıldız şu anda T G R T Haber muhabiri Merve Yakan'la birlikte. Evet Merve, sözü size ve konumuza bırakıyoruz.
Fuat Kozluklu, sizin de belirttiğiniz gibi İstanbul trafiği artık akıllanacak. Biliyorsunuz İstanbul trafiği İstanbulluların en büyük derdi ama bu gidişle o derde artık çare bulunacak gibi. Çünkü İstanbul Hareket Halinde projesiyle İstanbul trafiğinin rahatlatılması öngörülüyor ve en önemli olanı da bu projede en dikkat çekeni de trafiğin ne zaman sıkışacağının önceden öngörülecek olması. Şu anda canlı yayın konuğumuz İstanbul Ulaşım Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Ömer Yıldız ve bu projeyle ilgili merak ettiklerimizi kendisine soracağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. İstanbul'u akıllandıracak bu projenin detaylarını sizden öğrenelim.
Hoş bulduk. Önce projeye belki biraz daha açıklık getirmemiz lazım. Bu projeyle birlikte biz ulaşım ihtiyacının ne olacağını ölçmeye çalışıyoruz. Yani insanlar nereden nereye hareket ediyorlar, ihtiyaçlarına, ihtiyacı ne kadar iyi bilirseniz o kadar iyi çözüm üretebilirsiniz. Bu ihtiyacın tespiti daha önce klasik yöntemlerle aylar, İstanbul ölçeğinde bir şey, bir şehir için yıllar yıllar sürerken bu çalışma sonucu bu çok daha kısa ve bazı durumlarda anlık olarak hesaplanabilir hale gelecek. Bu çalışmanın çıktılarını biz öncelikle bu yeni yapılacak olan raylı sistem ağlarının etrafındaki toplu taşımayı optimize etmek için kullanacağız. E, trafiği rahatlatma etkisi yeni açılan raylı sistem hatları dolayısıyla olacak. Ama biz bunun etrafındaki bu hattı besleyecek olan diğer e, ulaşım modlarını optimize ederek e, daha e, ekonomik, e, vatandaş için daha kolay erişilebilir e, güzergahları tespit etmiş olacağız. Durak, doğru durak yerlerini, doğru aktarma noktalarını tespit etmiş olacağız. E, bu bir anlamda daha az araçla, daha e, az yakıtla aynı ulaşım hizmetinin verilmesi anlamına gelecek. Ama trafiği rahatlatma, rahatlatma etkisi asıl olarak e, açılacak yeni raylı sistem hatlarıyla sağlanmış olacak.
Peki Ömer Bey, asıl merak ettiğimiz bu sistem nasıl işleyecek? Biliyoruz ki bir bilişim şirketi ve G S M operatörüyle işbirliğiyle yürütülecek. Ee, insanların, vatandaşların o G S M şirketi üzerinden nerede olduğunu tespit edeceksiniz, değil mi?
E, klasik yöntemlerle bu çalışma hane e, anketleriyle yapılıyordu.
Ama G S M şebekesini kullandığınız zaman e, G S M şebekesini kullanarak mobil telefonların e, hareketlerini takip etmeniz mümkün. Bu G S M şebekesinden temin ettiğimiz e, kimlik bilgisinin arındırılmış mobil telefon bilgisini kullanarak biz insanların nereden nereye hareket ettiğini e, ölçebiliyoruz. Bu, bu, bu aynı zamanda insanların ulaşım ihtiyacının bir göstergesi oluyor. Bunu yine tabii sahadan topladığımız datalarla kalibre ediyoruz ama e, anketlerle e, çok uzun zamanda edilecek, elde edilecek olan bir bilgiyi anlık olarak e, üretebiliyoruz.
Peki örnekle gösterecek olursak mesela bizler şu anda Esenler'deyiz ve o G S M şirketini kullanıyoruz diyelim. O G S M şirketi üzerinden bizim burada trafiğe çıkma ihtimalimiz mi öngörülecek?
Bu tabii bir telefonun hareketi çok bir anlam ifade etmiyor. Yani burada çok büyük bir e, data seti üzerinden e, ölçüm yapıyorsunuz. Telefonların e, hareketlerinden bunu insanların hareketleriyle beraber eşleştiriyorsunuz. E, bu da e, ulaşım ihtiyacının hangi akslar üzerinde olduğunu size göstermiş oluyor. Yani tek bir telefonun çok bir e, e, bir, bir mana ifade etmiyor ama onlarca yüzlerce telefon e, size insanların toplu halde ve hangi sıklıkta nereden nereye gittiğini veya nereden nereye gitme ihtiyacında olduğunu gösteriyor.
Peki Ömer Bey, bu proje için uzun zamandır çalışıyorsunuz ve İstanbulluların şu dakikada merak ettiği çok önemli bir soru var. Ne zaman yürürlüğe girecek bu proje?
Bu projenin ilk e, e, orici, e, varış ve çıkış e, yerini bilgisini şu anda elde etmiş durumdayız. E, bu bilgiyle beraber mevcut hatları optimize için halen çalışıyoruz. İlk, ilk e, açılacak raylı sistem hatlarımızla beraber e, aşamalı olarak e, projenin sonuçlarını sahada göreceksiniz.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun.
Sağ olun.
Fuat Kozluklu yayınımızda da dile getirdik. Bu proje gerçekten İstanbul'u akıllandıracak bir proje olmasıyla dikkat çekiyor ve hali hazırda dünyanın beş ülkesinde de şu anda yürütülüyor bu projenin detayları. Ama İstanbul için çok önemli bir yeri var. Çünkü İstanbul hem ölçek hem de boyut açısıyla içlerinde en büyük olma özelliğini taşıyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.